Evet, BGC Outdoor'dan hepinize bol bereketli günler diliyoruz arkadaşlar. Bugün size bilgilendirmek istediğimiz ürün şişme botlarınızın iki valf arasında kalan ara perde. Ara perde bilmeyen arkadaşlarımız için bilgilendirme amaçlı gösterelim. Arkadaşlar, ara perde diyafram şeklinde baştan dolaşır. İmalatı bu şekilde arkadaşlar. Bu ara perde yarıya kadar açılmış. Bunların tamiratları komple bu ara perde diyafram olarak çıkartılır yerinden. Eski yapıştırıcıları temizlenir ve daha sonra tekrar yerine, aynı yerlerine yerleştirilir arkadaşlar. Tamiri birazcık sıkıntılıdır. Bir yerden şişirdiğiniz zaman diğer bölmeye hava geçiyor ise bu ara perdenizin açtığından dolayıdır arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakından göstermeye çalışayım. Problem bundan kaynaklıdır arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlarımız için de naçizane bilgilendirme amaçlı olsun. BGC Outdoor'dan hepinize bol bereketli günler.